Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika kırmızı red velvet yani kalp pasta yapacağız. Sevgililer gününde sevgilinize, eşinize, sevdiğiniz insanlara güzel bir sürpriz yapabilirsiniz bu tarifle. Şimdi tarife geçelim. Oda ısısında dört adet yumurta, bir su bardağı pudra şekeri, blenderla çırpıyoruz mikserle arkadaşlar. Tamamen şeker eriyene kadar, yumurtayla karışana kadar bir güzel çırpalım. Yumurtanın aklarını ayırıyoruz arkadaşlar. Onu tekrar ayrı bir kapta çırpacağım. Yarım su bardağı ılık suyla tekrar çırpmaya devam ediyorum. Bir buçuk iki su bardağı kadar un yavaş yavaş eleyerek ekliyorum. Şekerli vanilin ve kabartma tozumu da ekliyorum arkadaşlar. Tekrar çırpıyorum. Başta biraz koyu gibi gelebilir size. E, yumurtanın akını da ekleyince tekrar cıvık bir hale alacak. Ben şimdi daha yumurtanın akını eklemedim. Şimdi yumurtalarımızın akına, yani dört yumurtanın akına bir fiske tuz, yani yarım çay bardağı kadar tuz atıyorum ve mikser yardımıyla bembeyaz köpük gibi olana kadar çırpıyorum. Bu işlem biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı bir krem şanti edasında oluyor. Köpürür mü demeyin, köpürüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Onu bir spatula ya da kaşık yardımıyla üzerine ekliyorum. Sünger gibi olması için çok önemli bir bilgi. Böyle yavaş yavaş karıştırıyorum. En son gıda boyasını, bir çay kaşığı kadar gıda boyası, ancak çok dikkat edin, değdiği her yeri boyuyor. Yavaş yavaş tozu, tozdurmadan karıştırıyorum. Kekin her yerine yumurtanın akını ve gıda boyasını yediriyorum. Tam bir sevgililer günü pastası oluyor arkadaşlar.
Şimdi mikserle daha iyi karışması için tekrar çırpmaya devam ediyorum. Mikseri iki elimle tutmak zorundayım arkadaşlar. Benimkinin içinde bir e, yeri kırılmış. Tutmazsan çıkıyor. Şimdi kare bir kalıp kullandım ben. Yağlı kağıt serdim. Yalnız size şunu söyleyeyim. Kalıbım biraz malzemeye göre büyük geldi. Siz biraz daha küçük kalıp kullanabilirsiniz. Onu da neden anlayacaksınız? Birazdan kekimi göstereceğim. Pek böyle kabarma aşamasında biraz eksiklik yaşadım. Normalde çok kabarsa üç kattan da yapardım ama iki kattan yaptım. Kalıbı güzelce yayıyoruz. Gördüğünüz gibi rengi bile şu an bile beni yediyor. Harika bir rengi oluyor. iki üç kere böyle hafifçe tezgaha vurup havasını alalım. Şimdi krem şantimize geçeceğiz. Ben iki paket, ikili iki paket kullandım. Yani dört paket krem şanti. üç su bardağına yakında süt kullandım. Çünkü sütü çok tutarsak cıvık oluyor. Cıvık olsun istemiyorum. Tekrar mikser yardımıyla koyulaşana kadar çırpıyoruz. Çırpma işlemimiz bittiğinde kek soğuyana kadar arkadaşlar krem şantiyi dolapta bekletelim. Dolapta bekleyince daha güzel oluyor. Kekimiz için kalp şeklinde e, kağıt kestim. Onu üzerine koyup aynı etrafından bıçak yardımıyla kekimizi kesiyorum. Kek aslında çok güzel kabardı. Sadece kalıp büyük geldiği için ince kaldı kalınlığı, öyle söyleyeyim. Kabarma konusunda sıkıntı yaşamadı. Şimdi keki göstereceğim size. O zaman da daha iyi anlarsınız. Kekimiz yine sünger gibi oldu. Hamurluk yok gördüğünüz gibi. O yüzden ben iki katla yaptım. Siz kalın olursa kekiniz üç katla da yapabilirsiniz. Bıçakla eşit şekilde çevire çevire kesiyorum. İp yardımıyla da kesebilirsiniz kekinizi. Üçe ayırsam çok ince olacaktı kekin e, katları. O yüzden ikiye ayırdım. Gördüğünüz gibi rengi harika. Kalıbımın tekrar tabanının yardımıyla ilk katımı koyuyorum ve krem şantiyi döküyorum. Her yerine yayıyorum. Ben arasına meyve olarak muz tercih ettim. Siz istediğiniz şekilde ister sade ister bitter çikolatalı, sevdiğinizin veya sizin damak zevkinize göre istediğiniz malzemeyi ekleyebilirsiniz. Evet, her yerine eşit şekilde sürüyorum krem şanti ve muz yerleştiriyorum.
Dışarıdan almak yerine sevdiğinize çok güzel kendi el emeğinizle e, sürpriz yapabilirsiniz. Çok da hoşuna gidecektir. Evet, üst katmanını da koyuyorum arkadaşlar. Aslında çok daha ince olmadı kalınlığı yani. Öyle söyleyeyim. Tam bir yaş pasta kalınlığında oldu. Üzerine de krem şantiyi eşit şekilde kenarlarına ve üzerine dağıtacak şekilde sürüyoruz. Şimdi ben etrafını da yaptım arkadaşlar. Ee, kalan kek parçalarımı blenderdan geçiriyorum. Soğumuşlardı zaten kenarda. Blenderdan rahatlıkla geçti. Şimdi geçirdiğim kek tozlarını diyeyim, öyle söyleyeyim, kırıntılarını pastamızın üzerine döküyorum. Yanlarına da aynı şekilde böyle elimizle yapıştıraraktan krem şantiye her yerini kapatacak şekilde süslememizi yapıyorum. Evet, yaptım arkadaşlar ve servis tabağına aldım gördüğünüz gibi. İster istemez o kekin kırıntıları etrafa dökülüyor. Şimdi kalan krem şantimizi de ben e, kenarına top top şekiller vereceğim. Üzerini yine istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Yenilebilir boncuklar var, yenilebilir e, dekorlar var. Krem şantiyle yapabilirsiniz, meyveli yapabilirsiniz. Ben çok bozmak istemedim açıkçası görüntüsünü. Böyle çilek de koyabilirsiniz. Ama tadı enfes. Sevdiğinize dediğim gibi harika bir sürpriz yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça